Aslında iki kadının yolları da bu şekilde kesişiyor ve tanışıyorlar. Bu ne ya? Bu nasıl bir adam? İşte olaylar da zaten böyle başlıyor. Korku filmi ambiyansı var evlerinde. Annesi de suratsız Neriman. Bunlar ana oğul böyle tuhaflar, yani ruh hastaları. Toprak ve Yasemin'i şiplemediniz mi? Ve işte iki kadının suç ortaklığı böyle başlıyor. Ne gemiler yaktığımı sakın kaçırmayın. Pazartesi herkes ekran başına. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugün Show T V'nin yeni dizisi Ne Gemiler Yaktım'ı masaya yatırıyoruz. Bakalım ilk bölümde neler olmuş ve gelecek bölümde bizi neler bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Şimdi hikayemiz Yasemin ve Fidan'ın yollarının kesişmesiyle başlıyor. Nasıl kesişiyor bunların yolları? Fidan kendisine şiddet gösteren kocası Rutkay'dan kaçıyor. Yanında da küçük kızı var, çok zor durumda. Gidecek yeri yok, parası yok, bir işi yok ve bir hayat mücadelesi vermesi gerekiyor. Hatta onun biz ne kadar zor durumda olduğunu zaten ilk sahnede görüyoruz. Alışveriş merkezinin tuvaletinde kızını yıkamaya çalışıyor. Bu sırada aynı alışveriş merkezinde bir mağazada da Yasemin var. O da kızıyla alışveriş yapıyor. Biz Yasemin'in de hayat mücadelesi veren, kendi ayaklarının üstünde durmaya çalışan genç bir anne olduğunu görüyoruz zaten. E, bu sırada Rengin kayboluyor, Yasemin'in kızı. O sırada Fidan kaybolan Rengin'i tesadüfi bir şekilde kurtarıyor ve Yasemin'e teslim ediyor. Aslında iki kadının yolları da bu şekilde kesişiyor ve tanışıyorlar. Ama asıl kaderlerinin birleşmesi ve ikisinin dost olması, Yasemin eve dönerken Fidan'ı sokakta görüyor ve aslında anne kızın gidecek bir yeri olmadığını anlıyor ve onları evine alıyor. İşte olaylar da zaten böyle başlıyor. Tabii Yasemin nereden bilsin Fidan'ın arkasında ruh hastası, cani bir kocası var. Kim o? Rutkay. Rutkay ilk bölümde zaten bizi böyle sinir krizine soktu diyebilirim. Gerçekten izlerken şöyle demediniz mi? Bu ne ya? Bu nasıl bir adam? Böyle elimiz ayağımız bir titredi. Çünkü kendisi Fidan'ı ilk gördüğü andan itibaren resmen onun hayatını karartmak için adım adım ilerliyor. Rutkay annesiyle birlikte bir köşkte yaşıyor. Annesi de suratsız Neriman. Bunlar ana oğul böyle tuhaflar, yani ruh hastaları. Zaten bir köşkte yaşamaları ve hal hareketlerinden tam bir korku filmi ambiyansı var evlerinde. Fidan da aslında anne babasını kaybetmiş, böyle yaşam mücadelesi veren genç bir kız ve onların evine çalışmaya gidiyor. Tabii ki Rutkay'ın ona sıcak davranışları, adım adım yaklaşmasının farkında olmadan bu durumun içinde debelenip duruyor ve Rutkay ne yapıp edip kızla evleniyor. Zaten evlendikleri günde Fidan'ın aslında kabusu başlıyor. Çünkü hem fiziksel hem duygusal şiddete uğruyor o evde yıllarca. Ve en sonunda da kızını alıp o evden kaçıyor. Tabii ki Rutkay Fidan'ın peşini bırakır mı? Bırakmaz. Onun peşine bir adam takıyor. Adamımız kim? Halil. İşte bu noktadan itibaren dikkat edelim, not alalım. Çünkü şimdi herkes birbiriyle bağlantılı çıkacak. Halil Fidan'ın peşinde, Rutkay'a çalışıyor. Halil'in kuzeni kim? Başkomiser Toprak. İşte şimdi burada işler biraz karışmaya başlıyor. Halil de gidip Fidan'ı bulabilmesi için başka birine bu konuyu anlatıyor ve yardım istiyor. O da gidiyor kendi sevgilisinden yardım istiyor ki işte telefon numarasından çalıştığı yerde sinyalini bulsun. O yardım istediği sevgilisi de kim?
Yasemin'in iş arkadaşı. Yani olay aslında dönüyor dolaşıyor, Fidan ve Yasemin'in kaldığı evin adresini bulmaya kadar gidiyor ve Fidan'ın Halil izini buluyor. Tabii ki Fidan ve kızını alıp Rutkay'a götürmek aslında amacı ama o esnada Rengin de orada, yani Yasemin'in kızı ve o da arada kaçırılıyor ve buna Yasemin şahit olup onların peşine takılıyor. Zaten hikayenin de kilit noktası işte burası. Çünkü Yasemin annelik içgüdüsüyle kızını korumak için bir hamle yapıyor ve yaptığı hamle sonucunda Halil ölüyor. Ve işte iki kadının suç ortaklığı böyle başlıyor. Tabii ki polise gitmiyorlar. Özellikle Fidan'ın burada Yasemin'i sakinleştirmesi, işte ikisinin e, Halil'i gömmesi ve suçu örtbas etmeye çalışmasıyla birlikte yavaş yavaş bir suç ortaklığı ve kader birliği başlıyor aralarında. Açıkçası bu olaydan sonra ne olacağını merakla bekliyoruz. E, bir tarafta da Toprak Başkomiser ve böyle tarihi eser kaçakçılarıyla e, mücadele ediyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunu da hani değinmeden geçmek istemiyorum. Toprak karakteri çok şahsına münasip bir karakter değil mi? Yani tam bir ana kuzusu ama bizi böyle rahatsız etmeyen bir ana kuzusu. Annesine değer veren, işinde gücünde böyle sakin gözüken ama bence çok zeki biri olduğu ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak. Değişik bir karakter. Açıkçası Halil'in bu durumundan dolayı tabii ki iki kadınla yolu bir şekilde kesişecek Toprak'ın ama nasıl kesişecek onu da merakla bekliyoruz. İşte Toprak'ın işinde bu tarihi eserlerin peşinde olduğunu görüyoruz ve bu kaçakçılardan birinin biz aslında Rutkay olduğunu anlıyoruz. Çünkü bir gerdanlık var. Bu gerdanlığın peşinde Topraklar. Bunu kim kaçırabilir dendiğinde o kolyenin biz Rutkay'ın elinde olduğunu görüyoruz. Yani aslında Toprak hem kirli işlerinin peşinde olduğu adam olarak Rutkay'ın peşinde olacak. E bir de şimdi tabii ki bu Halil'in öldürülmesinden sonra kızlar dolayısıyla da Rutkay'la bir e, bağlantısı olacak. Yani açıkçası böyle zincirin halkaları gibi her olay birbirine bağlanıyor. Durum bu şekilde. Tabii Rutkay Fidan'ın peşini bırakmazken kime ulaşıyor? Yasemin'e ulaşıyor. Bölümün final sahnesinde de Yasemin'in karşısına çıktı ve şunları söyledi. Akıl sağlığı yerinde değil, benim annemi öldürdü. Tabii burada bir şok olduk, o ne demek diye, ama tabii ki bunun gerçek olmadığını biliyoruz. Ee, Yasemin acaba ne yapacak diye bir merak uyandı bizde. Ama Yasemin'in de Rutkay'a inanmayacağından adım gibi eminiz. Çünkü şu içimizi acıtan sahneyi gördükten sonra Fidan'ın zaten doğru söylediğinden emindi.
Fidan, bu adam sana ne yaptı? Cevap ver bana. Ne yapıyorsun ya?
Öyle her şey gözünün gördüğü yerde olmuyor Yasemin.
Gerçekten bu sahnede herkesin gözleri doldu. Fidan'ın ne kadar zor durumda olduğu daha iyi anlatılamazdı. Tabii bu sahneyi gördükten sonra Yasemin'in Fidan'ın yanında duracağını düşünüyoruz. Çünkü neticede Yasemin ne diyor? Kadın kadının yurdudur ve Fidan'ın yurdu olacağından da şüphemiz yok. Tanıtıma gelecek olursak, şimdi tanıtımda Neriman'ın zaten ölmediğini görüyoruz ama diyor ki beni öldürmeye teşebbüs eden kadın. Şimdi o zaman Fidan acaba Neriman'ı öldürmeye mi teşebbüs etti? O evde neler yaşandı? Fidan o evden nasıl kaçtı? Şimdi bu soruların hepsi kafamızda oluştu ve merak uyandırdı. Ama tanıtımın tabii ki en çarpıcı kısmı Toprak ve Yasemin'in karşı karşıya geldiği an. Toprak elinde Halil'in fotoğrafıyla Halil'i arıyor, kuzenini arıyor ve sorduğu kişi Yasemin, aslında onu öldüren kişi. Gerçekten çok çarpıcı bir tablo. Bir taraftan da bir şey söyleyeceğim. Toprak ve Yasemin'i şiplemediniz mi? Şimdi ben şipledim. Sosyal medyada gördüm yorumları. Bir yakıştırılmış. Ama şimdi bir tarafta kuzenini öldüren kadın. Neticesinde bu ortaya çıkacak. Biri komiser, biri zor durumda bir anne. Bunlar nasıl bir hikayenin içinde olacak? İşte zaten asıl Ne Gemiler Yaktım'ın heyecan uyandıran kısmı burası. İkinci bölümden sonra hikaye öyle bir açılıyor ki siz de şok olacaksınız. Ben çünkü takip ederken şok üstüne şok yaşıyorum. Tüm bu soruların cevabını ne zaman öğreniyoruz? Her pazartesi saat yirmide Show T V ekranında. O yüzden ne diyoruz? Ne Gemiler Yaktım'ı sakın kaçırmayın. Pazartesi herkes ekran başına. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.